Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en basit haliyle bayan yelek kolu kesimini yapacağız. Şimdi bu yeleği ben ölçülerini vereyim size. Aşağı yukarı eğer aynı ölçüde yaparsanız. Bunun kalınlığı normal nako, bir tane nakonun ipi vardı. Ben kiloluk bir ip kullandım ama nako şu anda aklıma gelmedi arkadaşlar ama 6 numara şişle örüyorum. Yani çok aşırı ince bir ip değil, çok kalın da değil, orta kalınlıkta. Burayı ben hani sizin beden ölçünüze göre başlayabilirsiniz. Ben 80 ilmekle başladım örgümün arkasını. Arkasını 80 ilmekle başladığım için önü de 45 ilmek yaptım. Yani o da şöyle, hem bu modeli oturtmamız gerekiyor. 1-2 ilmek fazla olmasında bir sakınca yok. Bu model de bildiğiniz gibi deniz dalgası modeli. Bunu YouTube'da birçok kanalda bulabilirsiniz. Şimdi kolun yapılışını size kısaca bir anlatayım. Kola geldiğim zaman burada 45 ilmeğim vardı ve 6 numara şişle ördüm arkadaşlar. Siz de aynı şekilde yaparsanız ölçünüz tutar ama daha ince şişler kullanırsanız buradaki haroşa sayısı artabilir. Şimdi ben 45 ilmeğin ön tarafına şu şekilde, siyah olduğu için örgüm tam net görünmeyebilir. 2, 4, 6, 8, 10 tane lastik yaptım. Buraya da kol kesimi yapacağım için çok basit bu model. Hiçbir ayrıntısı yok ama üzerinde çok güzel duruyor. Hiçbir potluk oluşmuyor. Çok kullanışlı bir model ve örgü bilmeyenlerin bile yapabileceği şekilde tasarladım. Şimdi buraya 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 tane haroşa örerek başlıyoruz. Onu da şöyle anlatayım. Şimdi kol kesimi gelmeden şöyle bir 3 parmak önceden haroşalarımızı örmeye başlıyoruz. 20 ilmek, 20 ilmeği haroşa olarak örüyoruz. Şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar şimdi aklıma geldi bu arada, Nakovizon kalınlığında bir ip bu. Nakovizonla örerseniz aynı sayıda, aynı ölçüde. Ama şöyle bir de kişinin kilo durumuna göre değişir. Şimdi arkadaşlar ben örgümü ördüm ve kola geldim. Boyunu da yine kendi isteğinize göre yapın. Benim ölçüm şöyle, ben kendi karışımla 1, 2, 2 karış, bir de 5 parmak yaptım. Yani çok uzun olsun istedim, kısa bir yelek istemediğim için. Bu ölçü çok iyi geliyor. Şimdi bakın burada kolumuzun 20 tane 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 tane ilmeği haroşa olarak ördüm arkadaşlar. Yani önden ve arkadan, ister siz ters örgü örün, ister düz örgü örün, önden ve arkadan aynı örgüyü ördüğünüz zaman haroşa örgü ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Ben düz örgü örerek haroşa örgümü oluşturdum. Ben burada 3 sıra ördüm haroşayı. Şimdi buraya kadar örelim, size göstereyim. Arkadaşlar bakın ben buraya kadar ördüm. Şimdi burada düz örgü olarak bu 20 tane ilmeği haroşa öreceğim. Haroşa örgüyü her iki taraftan aynı işlemi uyguladığınızda haroşa örgü elde edersiniz. Bakın bu şekilde sadece hiçbir şey yapmıyorum. Haroşa örüyorum böyle. Ve tersinden de bu şekilde öreceğim. Burada 1, 2, 3 diş haroşa yaptım ben. Normalde burada 6 diş haroşa olana kadar örgünüzün kol kısmına geldiğiniz zaman hep 20 ilmeği haroşa öreceksiniz. 6 diş haroşa olana kadar. Arkadaşlar şimdi burada ben 6 sıra haroşa örgümü ördüm. Şöyle şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 diş haroşamı ördüm. Yapacağımız işlem tamamen bu kadar. Şimdi burada bu toplamda 20 tane ilmeğim vardı. Burada 10 tane ilmek kalana kadar 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane ilmek kalana kadar buradaki ilmekleri düz bir şekilde kesiyoruz.
Bütün yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Buradan 20 tane ilmek kesiyorum. Pardon, 10 tane ilmek kesiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Arkadaşlar şimdi sizin yaptığınız örgülerin eni boyu farklı olabilir. Ben kendi yaptığım yeleğin eninin ölçüsünü veriyorum. Önün ölçüsü şöyle 29 santim. Şöyle biraz esnetirsem toplamda 30 santim genişliği var. Boyunun uzunluğunu verelim. Bu şeye kadar, hani burada 6 diş haroşa yapın demiştim ya, oraya kadar boyunun uzunluğu da 50 santim. Arkadaşlar şimdi sizin yapacağınız örgüler ince olabilir, kalın olabilir, daha kalın olabilir. Ama buradaki ilmek sayısından ziyade buradaki uzunluğun ölçüsünü vereyim. Ben 7 santim olana kadar kesim yapmışım. Geriye de şuradaki kalan lastiğiniz kaçsa, ben mesela 10 tane bıraktığım için burada 10 ilmek kalacak şekilde kestim burayı. Toplamda buraya 20 diş haroşa yapacağım şekilde ilmek ayırdım. Hiçbir işlem yapmadan düz ördüm 6 diş haroşa sırasını. Yani onun da toplam genişliği 13 santim. Yani 13 santimin 7 santimini kestim. Kaç ilmek denk geliyorsa sizin örgünüzde, benim örgümde 10 ilmek denk geliyor. 10 ilmekte lastik yapıyorum.
Bu şekilde size yardımcı olmak istedim. Hani ölçü vererek yapabilirim. Yani ölçerek daha rahat anlayabilirsiniz. Ama 5 numara, 6 numara şiş ve orta kalınlıkta bir iple örerseniz benim ilmek sayılarımla aynı olur. Yani burada yelek kesimlerinde farklı teknikler var. İlmek takılıyor, kol evi oyuluyor. Bunda hiç öyle bir zorluk yok. Sadece buradaki lastiği ördükten sonra düz bir şekilde 10 tane ilmeği kesiyoruz. Buradaki lastiği devam ettiriyoruz. Haroşa örerek lastiğimizi buraya da siz kendine istediğiniz model varsa onu uyguluyorsunuz. Yani şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi şöyle ben şurayı kestim. Düz bir şekilde kolun uzunluğu olana kadar örüyorum örgümü. Yani şurada iç kısımlarda falan herhangi bir kesme işlemi yok. Eğer çok kiloluysa yapacağınız kişi şu iç kısımdan gidip geldikçe birer ilmek, toplamda 4 ilmek kesim yaparsanız biraz daha oyulma olacaktır. Şimdi arkadaşlar burayı da kolun boyunu göstereyim size. Yani kol boyu şöyle 17 santim olana kadar örüyoruz. Daha sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Size de söylediğim gibi bu kadar basit yapacağımız bütün işlem bu. Sadece buradan 10 ilmek keserek kol oyuntumuzu yapmış olduk. Yani hiçbir işlem yok. Sadece bu. Yukarıya doğru da 17 santim kolumuzun uzunluğunu örüyoruz. Ama ben size diğer videoda bu önün yuvarlak bir şekilde yaka yapılışını anlatacağım. Onun için de şu kadar, yani kolun yarısı kadar öreceksiniz. Yani şöyle yarım ölçü kaç santim oluyor? Şuradan takip edelim. Arkadaşlar bir 10 santim 10, 9, 9 santim kol uzunluğunu ördükten sonra bu yaka oyuntusuna başlıyoruz. Bunu da ben size diğer videoda anlatacağım. Bunun yapılışı da çok basit ve çok pratik. Daha sonradan yaka takmanıza gerek kalmıyor. Örerek aynı anda yakayı da örmüş oluyoruz arkadaşlar. Anlattığım gibi arkadaşlar bu kadar basit. Yani buraya tekrardan size anlatayım. Yani örerek göstereceğimiz bir şey yok burada. Sadece yapacağımız işlem buydu. Onu gösterdim. Yani buraya kaç ilmek lastik yapacaksanız onu uyguluyorsunuz. Ben haroşa yaptım. 6 diş haroşa. Yani 12 sıra olur toplamda. 12 sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan gidip gelirken buraları ben haroşa ördüm. Daha sonra haroşa örme işlemini bitirdim. Burada 10 ilmeğimi kestim. Geriye 10 ilmeğim kaldı. Çünkü 20 ilmek ayırmıştım ben lastik için. Sadece bu düz kesme işlemim bitti. Buradaki lastiği de yukarıya doğru devam ettiriyorum. Ve yeleğimin kol kesimini yapmış oluyorum arkadaşlar. Bu kadar basit, yapacağınız başka hiçbir işlem yok. Yelek yapmayı bilmeyen herkesin yapabileceği teknikte bir kol kesimi. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah diğer videomda yaka oyuntusunu sizlerle paylaşacağım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun.